Tek derdim şu kulenin altına sızmak ve içeri girip, pardon, e, altına T N T döşeyip orayı havaya uçurmak. Yemeğini ye. Çakmağını eline al ve artık o kule yok. T N T'lerimi yaptım, altına döşedim ve şimdi orayı havaya uçuracağım. Hazır mısınız? Hemen basıp kaçmam lazım. Hop. Yıktım. Orayı yıktım. Orayı yıktım. Hepsi bitti abi. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçenki bölümde hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Çok zaman oldu. Ben bile nerede olduğumuzu hatırlamıyorum ama e, şöyle bir kule bulmuştuk. Şurada. Aynen. Arkadaşlar şu kulenin ne olduğunu bilmiyordum. Bir gözetleme kulesi mi ne bir şeymiş. Siz yorumlara yazdınız, bu yağmacılar falan oluyormuş içinde. Abi bu adamlarla ya dost olacağım ya düşman. Galiba düşman olmak zorunda kalacağım. Eğer düşman olursam orayı havaya uçuracağım. Şimdi arkadaşlar gün batıyor. Gün batsın. Şu adamlara karanlıkta bulaşmayayım. Şurada kendime küçük bir mekan yapmıştım. Oyunu bitireceğim dedim, hiçbir şey yapamadım. Ama bugün bayağı bir şey yapmayı planlıyorum. Önce şu adamlar şurada ne gizliyor onu bulmalıyım. Gün batıyor. Güneş batsın. Ee, yatayım uyuyayım. Kalkınca şunların icabına bakacağım. Yat kanka. Tamam, sabah oldu abi. Günaydın, günaydın, düşmanlara da günaydın. Şimdi abicim. Geçen bölüm bu adamlar bana saldırdı. Bir ikisini öldürdük. Hatta oklarını falan aldım. Bak şunu. Oğlum şey pardon, yaylarını aldık, ok yok. Neyse sıkıntı değil, ok olmayabilir. Sağda solda bıcırıklar var. Şimdi arkadaşlar planım şu. Buraya yer altından bir tünel kazıp burayı patlatacağım. Çünkü abi bunlar bana saldırmadı mı? Saldırdı. Onların dibine ajan gibi gireceğim. Kanka Braymi'ye bulaşmayacaktınız. Ama önce keşif zamanı. Bir dakika, malzemelerin kaybolmaması adına sandık yapmışız şuraya. Oha bu ne oğlum? Ben bu kadar malzemeyi ne ara yaptım kanka? Bir dakika masa. Bir sandık ver bana kanka. Teşekkürler. Abi bu sandıkçığı şuraya koyalım. Şimdi buradan doğru sistemli olarak blok blok burayı sayacağım. Saydıktan sonra tam o gideceğim yerin altına kadar buradan tünel eşeceğim. Tünel eştikten sonra o kulenin altına dinamitler döşeyeceğim ve orayı havaya uçuracağım. Şimdi abi keşfe çıkıyorum. Bir keşif. Orası kaç metre uzaklıkta? Şöyle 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 şöyle. Şu bir, e, bu iki, üç. Üç mü? Üç, aynen üç. Bu dört. Bu beş.
Abi otuz iki dikey kırk iki sağa doğru ilerlediğimde direkt oraya gitmiş oluyorum. O ne lan? Bu ne oğlum? Kanka? Sen nesin? Yani yeni bir yaratık galiba. Beni buldu. Braymi'yi bulduysan çözüm de bulursun dostum. Yani bir gubucuk gibi toplanıp kalıyorsa ama neyse. Şimdi otuz iki dikey ilerleyeceğiz. Kazmayı al abi. Başlıyorum arkadaşlar. Önce mekana ulaşalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Abi şöyle dokuz, on. Abi geldim. Şu an burası direkt oranın altı olmalı abi. Abi mükemmel bir sızma operasyonu yaptım. Şimdi bir blok, şöyle iki blok, üç blok. Adamlar burada. Altını boşalt buranın şimdi. Tamam arkadaşlar, yanılmıyorsam şu an tam olarak kulenin dibindeyiz abi. Şimdi burayı T N T ile dolduracağım. Hah, bitti bu iş abi. Mahvettim bunları. Demek benim gibi masum bir köylüye saldırırsınız. <laughs> Abi sizi yaktım ben. T N T ile havaya uçuracağım hepinizi. Evet. Bir dakika ya. Kanka benim T N T'm falan yok ki. Doğru ya lan. T N T yapmam lazım. Oğlum T N T nasıl yapılıyor ya? Arkadaşlar e, T N T yapmam lazım. Hemen bir bakıp dönüyorum. Tamam arkadaşlar baktım, e, şeymiş. T N T'yi yapmak için baruta ve kuma ihtiyacım varmış. Oğlum kumla T N T'nin ne alakası var ya? Neyse böyle barutları dizecekmişim. Aralara kum dizecekmişim. Ve barut için creeper öldürmem lazım. Abi kılıç. Şimdi creeper bulup creeper avlayıp barut elde etmem lazım hemen. Şu dağın dibinde gideyim, bir yerde creeper bulmam lazım. Gündüz vakti creeper ne geziyorsa. Gece olması lazım abi. Gece çıkıp avlanmam gerekiyor benim. Abi hava gece yarısı oldu.
Creeper bulmam lazım. Buldum. Ama okçu da var. Abi Creeper'ın yanında üç tane okçu var. Sanki onu koruyorlar ya. Abi bana tekil Creeper lazım. Öyle elli tane okçunun yanında Creeper'la uğraşamam ben. Creeper avındayım. Gece yarısı sessiz sedasız Creeper avıyorum. Şey arıyorum. Avıyorum ne lan? Av mı bu? Şey av bu. Abi Creeper. Creeper. Oğlum başka zaman olsa yirmi tane gelir. Creeper. Creeper. Oğlum Ender demedim. Creeper dedim. Creeper çıksın. Okçu çıkıyor her yerde ya. Ama barut lazım ya. Kanka barut lazım. Bir sürü zombicik var. Kanka zombilerle hiç uğraşamam. Creeper lazım. Hah, Creeper buldum.
Abi bir tane buldum. Şu okçuyu ne yapacağız oğlum ya? Oğlum dur. Gelmeyin. Şunu öldürmem lazım abi, gel. Evet. Evet. Barut. Barut. E, oğlum Ender var. Oğlum Barut'u öldüremedim ki adamı. Kanka bir dur. Dostum bir dakika. Şey Creeper. Creeper öldür. Creeper öldür. Öldürdüm. Barut. Barut. Aldım. Öldürdüm. Barut. Barut yok. Abi iki tane öldürdüm. Bir tane barut aldım. Tamam çok iyi. Oğlum şu okçudan kurtulmak lazım. Öldürür bu. Yani yok eder bu. Evet. Öldürdüm. İki barut daha. İki barut daha. Barut. Barut abi kendime güveniyorum. O ne oğlum, orada ne var öyle? Git lan buraya gel. Uy. Patlamayacaktın terbiyesiz. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Barut. Oğlum bu niye peşimde kaldın sen? Zıpla gel. Evet. Evet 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 çok iyi. Çok iyi çok iyi. Bir tane daha aldım. Kanka şu bir gelsin. Tamam bunu öldürdüm. Şuna direkt alıyorum. Abi patlama be dostum, patlama ya. Uy barut. Kanka gel. Oo çok iyi. Ay patlama patlama. Patlama patlama. Çok iyi. Uf, bir dakika bir dakika bir tane daha geliyor. Patlama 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 patlama. Patlama patlama ya patlama ya. Uy. Kanka kaç. Patlamaması lazım. O ne? Barut mu? Değil. Şu patlamasın. Öldü. Gel kanka. Barut barut. Uuu, iki creeper. Gel kanka. Gel kanka. Gel. Uy biri patladı be. Biri gitti be dostum. Evet. Harika harika.
Kaç etti? on üç. Arkadaşlar bir dakika. Fos oldu. Kaçıyorum. Yiyecek yok çünkü. Kaç. Yat. Kalk. Tamam arkadaşlar şimdi bir dakika. Bir şeyleri göze almak lazım artık. Yani çok fazla bulamadım ama şu an tam on üç tane barutum var. Arkadaşlar kuma ihtiyacım var ha. Şura kum dolu. Abi buraya kürek. Bir kürek yap hemen. Abi şu küreği al. Kum. Kum topla.
Tamam. Kum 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 kum. Bu işi hallettik. Sıra bunu yapmakta. T N T yapıyoruz. Arkadaşlar T N T yapacağım. Masayı aç. Ee, abi şöyle bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Galiba şöyleydi. Şundan da bir, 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 bir. Olmadı lan. Yanlış mı yaptım? Bir dakika. Tam tersini deneyelim. Şöyle yapalım. Şöyle. Olamaz. Abi beş tane baruttan bir tane T N T çıkıyor ya. Bu çok kötü. Ha bir tane yapabildim ya. T N T şurada nerede? Ha burada. Bir tane daha yaptım. İki. Bir tane daha yapamıyorum çünkü üç barutum kaldı. İki barut daha lazım. İki T N T'm var. Götür ve bunları kur. Mekanın altına T N T'leri koyup buraya patlattığımda yağmacıların yüzünü görmek istiyorum. Abi şimdi öncelikle şöyle T N T'nin altına güzel bir tane şey koy. Sonra e, T N T'yi buraya koy. Bu bir. Dört tane koysam acaba buraya yeter mi ya? Şöyle iki, üç. Bir de şuraya dört. Dört T N T. İki. Şu an iki tane yapabildim arkadaşlar. İki tane daha yapacağım. Bu arada arkadaşlar barutun ele geçirmenin farklı bir yöntemi varsa lütfen yorumlara yazın. Aldım galiba. Dokuz, son bir. Ha buldum. İşte bu. Arkadaşlar on tane oldu, koş. Tamam şimdi doğru eve. Geldim geldim geldim. Abi gir şu eve. Gir şu eve yat. Tamam şimdi arkadaşlar. Hemen diğer T N T'leri de alalım. Abi şöyle iki T N T daha aldım. Koş. Koş koş koş. Arkadaşlar tam dört T N T oldu. Şimdi yer altından kazdığım gizli tünelden gidip adamların mekanını havaya uçurmanın vakti geldi. Abi şunları geri alabiliyor muyum? Aynen alabiliyormuşum. Bu çok iyi. Kanka şimdi tam altına düşeceğim abi şöyle. Ee, bir, iki, üç, dört. Lan beş olsa bir tane de şuraya koyardık ya. Tüh. Neyse sorun değil arkadaşlar. Şimdi bunları patlattığımda yukarıdaki ev havaya uçacak. Ama bana bunları patlatmak için bir de çakmak lazım galiba. Şimdi çakmak, çakmak, çakmak neyle yapılıyor abi? Ha buldum. Abi bir demir külçesi bir de çakmak taşı mı? Umut çakmak taşı mı olmadı ki benim hayatımda? Arkadaşlar çakmak taşını nereden bulacağım oğlum? Arkadaşlar şimdi çakmak taşına ihtiyacım var. Abi bir T N T patlatmak bu kadar zor olamaz. Kafayı yiyeceğim. Abi çakmak taşı ne ya?
Neyse dur. Tamam, buraya kadar gelmişken devamını getirelim abi. Çakmak taşıysa çakmak taşı bulacağım. Bir yer bulabilir miyim çakmak taşı bulacak bir yer? Şu dağın içinde falan. Bir yere geldim. Tehlikeli olabilir. Ee, arkadaşlar çakmak taşı bulmaya yol açarken bir madene vardım. Dur bakalım ne olacak. Ee, tehlikeli. Tamam. Çakmak taşı bulabilirim inşallah. Creeper buldum. Hiç zaman değildi Creeper. Orada patla. Harika. Tamam arkadaşlar. Çakmak taşı ararken Creeper buldum ama şunlar ne bilmiyorum. İnşallah bunlar çakmak taşıdır. Kömür var. Abi kömür işe yarar mı ya? Kazalım. Tamam. Şurada kömür var. O ne? Dur öğreniriz şimdi. O da demir. Güzel bir maden sanki bura. Çakmak taşını nasıl bulacağız? Selamünaleyküm. Bir çakmak taşı için geldim. Oğlum bu kadar yerin altında toprağın ne işi var lan? Şöyle devam edelim bakalım. Belki de buranın derinliklerinde çakmak taşı çıkar. Abi şu kömürleri de alalım dur. Başıma bela alacağım. Buradan çıkamazsam yanarım. Çıkarım gerçi ya. Işığı takip ederim, geri çıkarım. Oğlum burada saçma sapan sesler duymak da hoş değil ama. Bu ne? Yani yine tarif marif açtık ama. Niye? Yani neyin tarifi? Abi şuraya aşağı ilerleyeceğim. Çakmak taşını bulmam lazım. Demir. Hadi kanka, hadi kanka.
Oğlum nereye geldim? Çakmak taşı, çakmak taşı derken. Buldum galiba. Şu çakmak taşı olabilir. Oğlum buraya nere lan? Saçma sapan bir yere geldim ama. Wow. Oo. Çok iyi lan. Bu çakmak taşı mı? Ne bu? Kırık taş. Kanka. Sakin ol. Çakmak taşı arıyorum oğlum. Şuraları ışıklandıralım. Sağdan sola ne çıkacağı belli olmuyor. Uy abi şuraya bak. Bir dakika. Meşale kaldı mı? Abi tüm meşaleyi kullanmış olamam ben ya. Kullanmışım. Tam geri dönmek için başka çarem yok. O ne? Buraya giremem. Meşalem yok. Masa, meşale. Abi şöyle kalsın. altmış dört tane daha meşalem var. Tam her yeri gezebilirim. Abi şöyle her yeri ışıklandıralım. Korkmadan gezebilelim. Evet. Elmas. Elmas buldum. Elmas buldum arkadaşlar. Elmas buldum ama önce buraya... Oha çok tehlikeli. Burada nasıl geçeceğim? Abi şunu açmam lazım şurayı. Önüme yıkıldı şurası. Çok tehlikeli. Oha abi bu ne büyük yer bura. Oğlum ne bura ne böyle? O elmasın yerini kaybetmemem lazım. Abi geri çıkamıyorum. Geri çıkmam lazım. Yolumu bulamıyorum. Bulacağım. Bura. Buldum. Uf, yemin ederim buldum. Bir dakika. Arkadaşlar eve geri gitmem lazım. Oh be. Abi gün yüzü gördüm hele şükür. Abi şurada kömür gördüm, almam lazım. Abi, kömür görünce kaçıramam. Şimdi. Abi şuraya bir şeyler koyalım da bura benim maden yatağım olduğu anlaşılsın. Aşağıda elmas var. O elmasa gelmem lazım. Al. Bura benim. Ee, şimdi eve git. Hadi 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 hadi. İnşallah arkadaşlar bulduğum şeylerden herhangi biri çakmak taşı yapıyordur. Yani. Ne bulduğumu bile hatırlamıyorum ki. Ee, şimdi bir dakika. Barutum var. Şu kırık derin taşım var. Kömürüm var. Çakmak taşı lazım bana. Arkadaşlar yapmam gereken şey suyun içindeki çakılları kazmakmış. Dur. Uyuyalım. Uyu kalk. Şimdi. Abi çakılları kazıp çakıllardan çakmak taşı çıkarıyormuşum. Abi saatlerdir boşu boşuna aranıyorum ya. Şunların hepsini kazacağım. Evet hadi bakalım. İnşallah çıkar.
Arkadaşlar bir tane çıkardım. Oh be. Ve çakmak taşı bir tane çıkardım. Bir tane çıkardım arkadaşlar. Şimdi sırada çakmak var. İşte bu. Abi yaptım. Evet arkadaşlar. Saatlerdir uğraşıyorum. Tek derdim şu kulenin altına sızmak ve içeri girip, pardon, e, altına T N T döşeyip orayı havaya uçurmak. Yemeğini ye. Çakmağını eline al ve artık o kule yok. T N T'lerimi yaptım, altına döşedim ve şimdi orayı havaya uçuracağım. Hazır mısınız? Hemen basıp kaçmam lazım. Hop. Yıktım. Orayı yıktım. Orayı yıktım. Hepsi bitti abi. Komple orayı yıktım. Şu an bitti. Komple havaya uçurdum abi. Kule yıkıldı. Kuleyi paramparça ettim. Kule niye sağlam? Kanka. Hesap hatası mı yaptık? E, ama dostum bak bir saniye. Doğru. Doğru yer. Lan yeteri kadar T N T döşemediğim için istediğim olmadı. Kulenin dibinde sadece küçük bir oyuk açabildim. Adamlar kızdı. Ee, kanka ben yapmadım. Başkası yaptı. Bak ben masumum. Öldüler mi acaba? Hiç ölen var mı ya? Oğlum çık. Oğlum şuraya gir. İçeri gir. Oğlum resmen yıkmaya çalıştık. Tam da yerine kurmuşuz. Olmadı ya. Sıfırdan kaçırdım. Dur şimdi bir dakika. Yukarı çık. Dostum kule benim. Kule benim. Kaç. Kaç. Ateş edecek. Ateş edecek. Kaç. Kanka. Kanka. Kule benim. Kanka. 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 Aslında kuleyi ele geçirmeye çok gerek yokmuş. Ben bu adamlardan bayağı iyiyim ya. Bayağı ağızlarını burnlarını dağıtıyorum lan ben bunların. Kuleyi bayağı ele geçirdim ya. Oğlum. Kutu. Kutu. Aç. Bu ne lan? Bunun için mi uğraşıyordum? İki tane demir. Ee, bir sürü havuç. Ee, bir büyü şişesi. Bir keçi boynuzu. Birkaç tanecik ip. Birazcık patates. Uğursuz bilmem ne. Kanka tamam da. Bu bu kadar kolay mıydı? O ne? Bir suya atla dur. Ölürüm yoksa.
Şu ne? Burada bir de masa var. Masa mı bu? Masa. Bayağı standart masa. Yani arkadaşlar, yani hedefime ulaştım. Tam T N T'leri yaptım. Burayı patlattım. Altında kocaman bir oyuk oluştu. Onu da hallettik. Ama bina yıkılmadı. Sağlam kaldı. Adamlar iyi yapmışlar. Yani adamlara kaç şiddetinde deprem yaşattırdım ama hiçbir işe yaramadı. Şimdi arkadaşlar, artık hedefim şurada kurduğum madene gidip o aşağıda gördüğüm elmasları çıkarmak. Mükemmel bir madenim var artık.
Fıtı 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 fıtı.
Bir sonraki videoda bu madendeki elmasları çıkarıp nedir nedir artık ne varsa oraya gidip şu oyunu bitirmem lazım. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Minecraft sevenler aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.